Evet, şimdi neredeyiz? Şimdi Şırnak Beytüşşebap'ta bir yayladayız. Peki bu yaylanın adı ne? Faraşin Yaylası'ndayız ve arkamızda karlı dağlar görünüyor. O gördüğünüz dağlar Hakkari sınırının başlangıcı. Ve bu tarafa dönüyoruz. Döndük. Bu tarafta gördüğünüz dağlar Şırnak Dağları. Şu tarafa dönüyoruz ve burada gördüğünüz dağlar da Van Dağları. Bu yükseklerde bulunan yayla hala yemyeşil. Şu an Midyat'a gittiğimiz zaman ne göreceğiz? Her taraf sararmış. Fakat burası öylesine güzel ki bakın şuradan harika su akıyor. Karla karışık. Kar suyu, kaynak suyu birlikte akıyor ve buradan alıp kendini nereye götürüyor? Beytüşşebap'a doğru götürüyor diyelim. Ve arkadaşlarımız ve doğa sevgisi de burada.